Makine ve Otomasyon Topluluğu'nun düzenlediği seminere Metkatek kurucu ortağı Kemal Cahit Kaymul ve iTech Robotik Otomasyon Yöneticisi Ferdi Alakuş konuşmacı olarak katıldı.
Makina ve Otomasyon Topluluğu sektörde tecrübeli mühendisler ve yöneticileri Mühendislik Fakültesi Şehit Astsubay Ekrem Çelik Konferans Salonu'nda bir araya getirdi. Öğrenciler bir yandan mesleki yetkinliklerle alakalı bilgiler edinirken bir yandan keyifli vakit geçirdi.
Konuşmacı Kemal Cahit Kaymul ve Ferdi Alakuş seminer hakkında konuşurken, katılımcılar ile Makine ve Otomasyon Topluluğu üyeleri duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Ee, Burada Ar-Ge mühendisliği temellerini ve Ar-Ge mühendisliği yetkinlikleri üzerine bir konuşma yapacağız. Ee, bu konuşma içerisinde daha önceki bizim tecrübelerimizden yararlanarak biraz daha hoş sohbet e, kıvamında özel bir e, konuşma yapacağız.
Bugün burada mühendisliği konuşacağız. Ee, mühendislikte yenilikçi teknolojileri konuşacağız. Bugün burada Endüstri dört sıfırı konuşacağız. İşte e, dünyada e, teknolojinin geldiği noktayı, yönü.
E, Makine ve otomasyon topluluğu olarak üyelerimizi sektörden insanlarla, sektörden çalışanlarla buluşturmak istedik ve bu hedefi gerçekleştirdik. E, çok güzel etkinlik oldu. Teşekkür ederiz.
Ee, bu etkinliği e, biz mühendis adayları için güzel ve etkili olacağını düşünüyorum.
Öğrenci arkadaşlarımıza sektöre yönelik adımlarda, sektörde karşılaşabilecek zorluklar hakkında fikir verebilmek için onlara bir semineri düzenledik.
Kemal Cahit Kaymul, Ar-Ge mühendisinin sahip olması gereken yetkinlikler ile ilgili sunumu yaparken, Ferdi Alakuş yenilikçi mühendislik ve Endüstri dört sıfır uygulamalarından bahsetti.